Takvim yaprağını aldım elime. Yapraktaki tarih 1986 yılı 8 Ağustos Cuma. Köhne, eski bir evde dolanıyorum. Ne işim mi var? Burası dedemin doğduğu, büyüdüğü, çocukluğunu geçirdiği ev. Bu evde iyi kötü pek çok anıları olmuş sevgili dedemin. Anı demişken size neden dedemin evinde olduğumu söyleyeyim mi? Bunu anlamanız için takvimdeki tarihe doğru bir yolculuk yapmamız gerekecek. Sene 1986. Günlerden 8 Ağustos Cuma. Ben Deniz Necmi Sağ Yaşar. Yaşanan bütün olayları benim ağzımdan dinleyeceksiniz. Olayların yaşandığı gün aslında gayet normal bir gündü. Köyde top peşinde koşturup sonrasında eve dönmüştüm. Anacığım akşam yemeğini hazırlamıştı. Ben de sofrayı kurmaya yardım ediyordum. Babam namazını kıldı, sofraya oturdu. Haydi bismillah deyip başladık yemeğe. Canım anam sofrayı toparladı, biz de babamla sedire oturduk, konuştuk derken gece oldu. Anam yatakları kurarken babam da yatsıyı kılmaya gittiydi. Kılıp geldikten sonra yattık. Gaz lambasının söndürülmesiyle gözümü kapamam bir oldu. Anamın çığlığı, babamın ise "Oğlum kalk kalk" diye bağırışına uyandım. Her yer sallanıyordu. 2 saniye olmadı, kendimizi köy meydanında bulduk. Bütün köylü meydana toplanmıştı. Bir arbede hakimdi. Çocuklar ağlıyor, anaları onları sakinleştirmeye çalışıyordu. Kayıplarını arayanlar, bir daha eve dönmeye çalışanlar da az değildi. Öyle ya da böyle sabah etmiştik. Rüstem amcanın radyosundan haberleri dinlemiştik. Bir daha deprem beklenmiyordu ama tuhaf olan bir şey vardı. Deprem sadece bizim köyde olmuştu. Biz bu soruya cevap araya duralım, akşam oldu. Baktık deprem yok, biz de sonunda döndük evlerimize. Yıkık, kırık, dökük ne varsa elimizden geldiğince onardık, tamir ettik. Eve geçtik, canım anam mis gibi tarhana çorbası yapmıştı. Biz çorba içip depremi tartışırken kapı çaldı. Gelen bakkal Hüseyin abiydi. Bizim köyden 7 oğlan çocuğu kaybolmuş. Nasıl olduğunu bilen yok. Birdenbire oluvermiş. Depremin üstüne bir de bunun olması bizi iyice korkuturken babam da köylülerle birlikte çocukları aramaya gitti. Biz de evde tek kalmaya korkup anamla Sabire yengenin evine geçtik. Bütün köyün kadınları çocuklarını almış buraya toplanmıştı. Çocukları kayıp olan 5 kadın ağlaşıyor. Anaları çocuklarını bir an bile olsun yanından ayırmıyordu. Sabah saat 4 olmuş babamlar geldi, çocukları bulamamışlar. Babam bizi aldı, eve geçtik. Sonra anamla babam yatarken beni ortalarına aldılar. Bu kaçırılma vakası hepimizi korkutmuştu. Aradan birkaç gün geçti. Çocuklardan hala haber yokken biz yine aldığımız haberlerle yıkıldık.
Bütün köyün koyunları telef olmuştu. Biz hala işe anlam veremeye duralım. Köye büyü yapıldı dedikoduları ayyuka çıkmıştı. Zaten gergin olduğumuz bu günlerde büyü dedikodusu sinirlerimizi iyice germişti. Biz erkekler köyün imamına gittik, konuştuk. Acaba olabilir mi böyle bir şey diye. İmam, ben bir şey bilemem ama yine de bir araştırmak lazım deyince kolları sıvadık, başladık araştırmaya. Biz bir şey bulamamışken Rüstem amcanın oğlu Bahattin elinde bir şeyle çıktı geldi. Öyle boş boş bakıyordu. Biz neyin var Bahattin deyince bize hiçbir şey hatırlamadığını söyledi. Elindeki şeyin ne olduğunu bilmiyor ve nereden aldığını hatırlamıyormuş. Tabii biz iyice korktuk. Rüstem amcam ve İmam Bahattin'i kontrol etti. Hiçbir şey yok idi. Sadece üstü başı toz olmuş, tırnaklarında toprak vardı. Anlaşılan bizim Bahattin bir yeri kazıp o şeyi çıkarmıştı. Şey dediğimiz bir deriydi, içini açtık baktık. Garip garip rakamlar yazıyordu içinde. İmam bunun büyü olduğunu ama ne büyüsü olduğunu bilmediğini söyledi. Beni aşar bu dedi. O an benim can dostum sayılan Kemal söze karıştı. Abi benim halama zamanda bir büyü yapıldıydı. Biz de karşı köyde bu işlerden anlayan bir hoca var, ona gittik. Bize ne olduğunu söyleyip büyü çözdüydü. Bence ona sual etmekte fayda var. Kemal'in sözüyle hocayı bulduk. Sual ettik, konuştuk. Köye getirdik. Hoca olanları dinledi. Yazıyı inceledi. Bilmem ne büyüsüymüş. İsmini vermeyeceğim. Bu köyde çok kötü şeyler yapılmış. Bu büyü de basit bir büyü değil imiş. Kırmızı büyü türüne girecek kadar güçlü bir büyüymüş. Büyü köye ifritleri musallat etmiş. Bunlar daha başlangıç. Yol yakınken kaçın. Bu büyüyü çözsek yine de baş edemeyiz dedi. Bu haberin ardından köydeki 15 evden 9'u kaçtı gitti köyden. Biz Rüstem amcalar ve birkaç kişi kaldıydık. Ama velakin hoca haklıymış. Biz kaldığımız süre boyunca evde kırılmayan tabak çanak kalmadı. Köyden 2 kişi delirdi. Bahattin de kayboldu ortalıktan. Bu olaylara dayanamadık. Biz de 4 aile ayrıldık köyden. Biz gittikten sonra köyde kalan 2 aile, biri Rüstem amcamdı, diğeri de 2 çocuğu kaçırılan bir aileydi. İşte anlatılana göre Rüstem amca ve karısı evde ölü bulunmuş, diğer aile de aynı şekilde evinde ölü bulunmuş. Ama neden öldükleri hala çözülememiş. Ölüm raporlarında kalp krizi yazıyormuş. Bu olaylar hala çözülememiş. Köy şu an terk edilmiş durumda. Bu olayı araştırmaya giden 3 uzman kayıp. Siz siz olun, size denilene uyun. Her ne olursa olsun. Evet, döndük şimdiki zamana. Dedem bunları bana anlattığında 16 yaşımdaydım. Şimdi aradan 4 sene geçti. Canım dedem, Allah rahmet eylesin, Hakk'ın rahmetine kavuştu. Ben de bu gizemi çözmek için yanımda benim gibi meraklı ve aksiyon seven araştırmacı 2 arkadaşım ile birlikte şu an burada bulunuyorum.